Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. Halimiz nola mahşerde, cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulayım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulayım ya Habiballah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldim ey ya Sultan, lütfeyle gönlüme derman. Sana geldim ey ya Sultan, lütfeyle gönlüme derman. Uğruna canımı kurban vereyim ya Resulallah. Uğruna canımı kurban vereyim ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldim yas içinde, bu gönlüm kir pas içinde. Sana geldim yas içinde, bu gönlüm kir pas içinde. Hep ömrüm iflas içinde, n'olayım ya Resulallah. Hep ömrüm iflas içinde, n'olayım ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah.